Etrafımızı kuşatan uçsuz bucaksız şu kainat, sonsuz hakikatler, hikmetler, sırlar yumağıdır. Kainat, tüm galaksileri kozmik sarmallarıyla topyekün her an genişlenirken, mahzenlerinde gizli hakikatleri de aynen onun gibi genişlenmekte ve zaman içinde tavazzuh etmektedir. Birinci bölümde de ifade edildiği gibi, hakikatler hiçbir zaman aşikar değildir. Kainatın kapıları zahiren açık olsa da hakikaten kapalıdır. Kapılar varsa elbette anahtarları da vardır. İnsanda akıl, kalp, vicdan gibi manevi ve göz, kulak, ağız, burun gibi maddi anahtarlar vardır. İnsandaki istidatlar, onlarda yer alan sayısız kabiliyetler ve bunlardan hasıl olan meyiller, arzular, emeller, hayaller gibi latifeler birer anahtar gibidir. Bu anahtarları açmaya yarayan bir anahtar da miktar kavramıdır. Alemin miftahı yani anahtarı insanın elindedir ve nefsine takılmıştır. İnsanda bulunan ene denilen benlik anahtarı alemin bütün kapılarını açar. Bu öyle tılsımlı bir anahtardır ki bütün gizli hazineleri açabilecek özelliktedir. Fakat ene denilen benlik kendisi de gayet muğlak bir muamma ve açılması müşkül bir tılsımdır. Eğer onun hakiki mahiyeti ve sırrı bilinirse, kendi açıldığı gibi kainat dahi açılır. İnsan benliğinde dört temel özellik vardır. Bunlar aynelik özelliği, ölçü birimi özelliği, aleti inkişaf denilen dürbün gibi keskin bir nazar özelliği ve sanata ve sanatkara yönelim özellikleridir. Bu özellikler hakikatlere ulaşmak için insanda bulunan enfüsi yani içsel anahtarlardır. Miktar bakışı benlikte bulunan bu özellikleri de açan güçlü bir anahtardır. Hakikate müştak insanlar, kaşifler, alimler önce insan benliğini açmış, sonra kainattaki anahtarları bulmuş ve keşifler yapmışlardır. Bir sonraki bölümde bununla ilgili örnekler vermek istiyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.